Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu benim okuldan ödev verildiği bir maket. Annem bana gösterdi, ben de yaptım. Böyle bir şey. Bunu bir tane arkadaşım çok iyi biliyor. Kız ona selamımı gönderiyorum. Böyle göz yapmak istedim de yani. Biraz ruh gibi olmuş. Sanki 5 dakika sonra bana saldıracakmış gibi. Mısır ekledim. Böyle kollarını boyadım. Güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Sizin kararınız. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle bir maketi çok sevdiyseniz, bayağı sevdiyseniz kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlara çok beğendim Yuşa diyebilirsiniz istiyorsanız. Bence bayağı iyi oldu. Hemen.